Herkese merhabalar. Bu video çok önemli. Dedim ya, güzel cildin sırrı yatağa temiz girmek. Bir önceki videoda eğer seyrettiyseniz bilmiyorum, seyretmediyseniz seyredin. Hangi kremleri kullanıyorum? Hani sabah hangi kremleri kullanıyorum? Akşam hangi kremleri kullanıyorum? Bu video tamamen maskeler ve peelingle alakalı. Söz veriyorum, deneyimleme videosu. Beraber bir gün maske yapacağız size. Ama videoyu yayınladıktan sonra aşağıya dediniz ki hangi maskeleri yapıyorsunuz? İşte hangi cilt için hangi maske uygundur? Şimdi onları paylaşıyorum. Benim pazar günleri bakım günüm arkadaşlar. Kesinlikle pazar günleri bakım yapıyorum. Mesela bugün gerçi pazartesi, dün zaten yaptım ama normalde çekim olmadığı, yani çekimin perşembe ise bir gün önce mutlaka yine maske yapıyorum. Yani haftada bir kesin maske yapıyorum. Her hafta yaptığımı değiştiriyorum. Yani geçen hafta arındırıcı yaptıysam bu hafta daha çok nem maskesi, diğer hafta daha çok aydınlatıcı maskeler, diğer hafta yağ dengesini düzenleyici diye böyle 4 tane baz maskem var. Şimdi bir numaramdan başlıyorum. Vazgeçilmezim, en sevdiğim, Instagram'dan beni takip edenler bilecek şu Esthederm'in ayrılmaz ikilisi. Bu ikili de satılıyor, tek tek de satılıyor. Bir tanesi, bakayım hangisi önce? Önce bunu yapıyorsunuz. Gözenekleri arındırıcı bir maske. Daha sonra bunu yapıyorsunuz. Üstelik bununla ilgili bir YouTube çektim mi? Onu yayınladım mı? Yayınlamadıysam yayınlayayım. Uygulamalı bir şekilde gösteriyorum. Bu ikisi önce bir numara bunu yapıyorsunuz. Bunun hemen arkasından bunu yapıyorsunuz. Harika. Dün mesela bunu yaptım. Akneli bir cildiniz var. Daha salisilik asitli birazcık daha bir şey yapmak istiyorsunuz. Caudalie'nin Vino Perfect diye bir serisi var. Tam size göre. Mask Peeling Glycolic diye geçiyor. 10 dakikalık bir maske. Efsane. Bakın çok kullandım bunu da zaten. Ki ben şu anda glikolik asit şeyi kullanıyorum. Video izlediyseniz biliyorsunuz. Bunu destekleyici bir üründür. Yüzünüzde anında bir parlaklık hissedeceksiniz. Bu gözenek sıkılaştırıcı, akneli ciltler için ve parlaklık için gerekir. Aynı zamanda yüzünüz kar mı, T bölgeniz veya gözenekleriniz var. O zaman da black mask'ler çok iyi. Yağ dengelemesini sağlıyor. Bu Bobbi Brown'un Black Mask'i. Şu kutusu bu. İçi de bu. Siyahtır. Böyle soyarsanız soyulmalı bir maskedir. T bölgesindeki yağlanmayı dengeleyici. Vaat ettiği şeyi söyleyeyim size. Ne yazıyor altında? Havai deniz suyu ve beyaz kil sayesinde cildin temizlenmesine, kir ve fazla yağdan arınmasına yardımcı olur. Cildin daha sağlıklı, temiz ve arınmasına sebep veriyormuş. Gerçekten ben de bunu çok seviyorum.
Ve cildiniz kuru, nem istiyorsunuz, kuruluk gitsin istiyorsanız o zaman bu Vaso'nun bu, baksanız artık biraz kirlenmiş, bitmek üzere yani sıkı sıkı şey oldu. Bu metalik bir pembe peeling. Şöyle göstereyim böyle içine. Bunu bekletiyorsunuz. 10 dakika sonra kuruyor. Böyle aşağıdan böyle soyuyorum. Belki bunu bir deneyimleriz. Bu da ne diyor? Kuru cilde uygulanır. Göz kenarlarına uygulanmaz. Ve kuru ciltler için. Bunu çok seviyorum. Herhalde ikinci kutum falan olabilir Vaso'nun busu. Ve akşam cildim bu dördünü her hafta birini yapıyorum. Bir de cildimi temizledikten sonra, makyajımı sildikten sonra benim hemen kenarda sabunumun yanında Gülşah'ın bu ürünü durur. Artık yeni şişesi bu. Şunun ucunda kaldı, ziyan edemiyorum. O kadar güzel ki. Bu gül tozu. Minicik partikülleri var. Onu göstermem lazım. Hiç yüzünüzü böyle çizmeden nazikçe şey yapıyor. Şunu da şöyle bir göstereyim ki şey olsun. Buradan görebiliyor musunuz? Üstünü döktüm ama şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle toz halinde. Bunu su ile beraber böyle elimde yapıyorum. Yüzüme böyle hafif masaj yapıyorum. Muhteşem güzel bir temizliğin üzerinde senin cildini yormayacak bir peeling yapıyor. Efsane peeling. Bu bayılıyorum. Bu da yeni şişesiymiş. Eğer şu anda hala işte Black Friday falan devam ediyorsa, indirimdeyse bunları da toplam bir link yapayım. Belki siz faydalanabilirsiniz. Bunları alın arkadaşlar. Burada en önemli söyleyeceğim şey, peelingleri yaptıktan sonra gözenekler böyle tertemiz açık oluyor. Ondan sonra sürdüğünüz her şey çok önemli. Yani biri 10 fayda ediyor, öyle düşünün. O yüzden sizden tek ricam var. Eğer problemli bir cildiniz varsa, kuruysa, bir işlem gördüyse, lazer gördüyseniz veya bir tedavi alıyorsanız. Ben size bir tane video çekmiştim. Bu çektiğim ilk videolardan biri olabilir. Videonun adı da Mucizevi Kremim. O krem videosunu izleyin. İzlemediyseniz ben burada küçük bir şeyini yapacağım ama ben bu peelingleri yaptıktan sonra bakın Madecassol diye bir krem var, tamam mı? Bitti zaten, yani ben bunu 2-3 ayda bir bitiriyorum. Bunu içine şu PH Formül'ün sos kremini karıştırıp yüzüme sürüyorum. Ne işe yarıyor? Hücre yenileyici, leke açıcı, direnç verici muhteşem bir bakım kremi. Yani size bunun mucizelerini anlatamam. Ama şu ikili veya size bunu da bahsetmiştim. Bu B içinde niasinamid içeren şu ikisini de karıştırabilirsiniz. Bazen bu ikisini karıştırıyorum. Bazen bu ikisini karıştırıyorum.
O mucizevi kremi formülümde içine başka şeyler de koyuyordum. E vitamini kapsülüydü, aloe vera'ydı falan gibi, onu da seyredebilirsiniz. Ama kısaca peelingi ne yaparsanız yapın, daha sonra sürdüğünüz kremlerin etkisi 1'e 10, onu unutmayın. Keşke tek bir krem olsa, tek bir şu krem şunu kullanın veya tek bir şu peelingle her şey çözülecek desem, böyle bir şey mümkün değil. Kim söylüyorsa buna da inanmayın. Bu estetik merkezlerinde yaptırdığınız işlemlerden de onları da bahsedelim bir gün size ama tek bir işlem işte mucizevi sonuç, bütün problemlerinizin çözümü olacak diyenlere de inanmayın. Bu böyle adım adım, adım adım gideceğiniz, nasıl her defasında aynı şeyi tekrarlıyorum ama unutmayın. Nasıl bir kere pilates gittiğinizde vücudunuza bir anda bir değişiklik olmazsa, bu da bir gün yapacağınız krem uygulamasıyla veya bir işlem yaptıktan sonraki sonuç sizi tatmin etmeyebilir. Burada istikrar çok önemli ve süreklilik çok önemli. Onları da unutmayın. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Ben Deniz, bunları kullanıyorum. Siz kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmadıysanız onu da abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seneler.